Evet, doğada yaşayan papağanlar. Nerede? Bakın tam. Burada bir tane var. Şu yukarıda bir tane var. Bunlar doğada yaşayan papağanlar. Bakın buraya geçti iki tane. Bir tanesi burada. Bir tanesi aşağıda. Evet. Papağanlar. Biraz yaklaşalım bakalım. Yukarı çıktı. <laughs> Şöyle biraz yaklaşalım. Evet. Burada doğada yaşayan papağanlar var. Bakın ne güzel gidiyorlar. Öteki ağaca geçtiler. Uçuyor. Hoppa. üç beş tane var. Bakın ne güzel uçuyorlar. Ne güzel ses yapıyorlar. sekiz on tane var. Ara ara geliyorlar böyle. Papağanlar. Evet, çok güzeller. Teşekkürler.